Evet sevgili arkadaşlar, çadırımın içini yerleştirdim. Çok güzel oldu, inanamayacaksınız bakın. Çok sade. Çünkü ben çok sade bir insanım. Sadeci bir insanım yani. Neyse şimdi size bu muhteşem doğayı göstereceğim. Ama önce ayakkabılarımı giymeliyim. Bir saniye. Şöyle. Tamam. Ay bakın burada çok güzel bir ağaç var. Bakın armut ağacı çok güzel. Ama yiyebiliriz buradan koparıp. Bir tane çam ağacı var. Ay, çam ağacı var burada. Dikenli yapraklı. Çok güzel. Ama burada tabii böyle topuklarla yürümek birazcık zor oluyor da. Pardon o yüzden. Ay, bugün kampımın ilk günü. Şansıma bakın, hava ne kadar güzel. Güneş var, dere var. Hava bulutlar falan harika. Aa! Ay düştüm. Ay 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 şapkam yamulmuş bir saniye. Ay, şöyle kalkalım. Ay ay bir dakika. Ay pardon. Ay, ay, ayakkabımı tekrar giyiyorum. Ay pardon. Tamam. Ay ay bir dakika. Ay taş var. Ay neyse. Ay, bu kadar yeter. Bir sonraki story'de görüşürüz canlar. Hadi bye. Oy. Ay bu dağ başında da yani ne kadar zor bir iş kamp yapmak. Karnım acıktı gibi oldu birazcık. Ay şöyle. Ay, oturayım şuraya. Şimdi bir bakalım. Şu etrafta güzel bir restoran var mı? Yok. Tamam. Süpermarket var mı ona bakalım. Süpermarket de yok. Bakkal var mı? Heh, bir tane buldum. Ay küçücük ta nerede? Ben oraya hayatta gidemem.
Evladım kolay gelsin. Ben geçen senden bir ürün almıştım.
Hı hı.
Bu ürünü iade edeceğim.
Aa, demek ki teyzeciğim bunu iade edeceksin.
Evet.
Neden?
Memnun kalmadım çocuğum.
Bayağı bir memnun kalmamışsınız çünkü <laughs> iade edecek bir şey de kalmamış gibi görünüyor.
Vallahi battaniye ile cam sildim. Hep tüy tüy bıraktı. Hiç memnun kalmadım. Geçen sene bir kampanya vardı. Memnun kalmazsanız paranız iade diye. O yüzden memnun kalmadım. İade etmek istiyorum.
Teyzeciğim, battaniyeyle cam silersen tabii tüy tüy kalır. Battaniyenin kendisi tüylü zaten. Camlarını güzelce silmek istiyorsan şu iade etmek istediğin ürünle birlikte ya gazete kağıdı kullanmalısın ya da bu cam silmek için özel bezlerden var, onlardan satın alabilirsin. Aa, bir saniye, telefonum çalıyor.
Alo.
Alo, merhaba, ben sipariş verecektim.
Nereye?
Kamp alanına.
Kamp alanına mı?
Evet kamp yapıyorum da ben çadırımı kurdum. Çok güzel burada vakit geçiriyorum hafta sonu. Yiyecek hiçbir şeyim yok. Getirmedim, öyle şeylerle uğraşamıyorum da ben. Sipariş verecektim.
Kamp alanına.
Hı hı.
Kamp yapıyorsunuz madem, nasıl yiyecek bir şey yok yanınızda?
Ben restorana falan giderim diye düşünmüştüm de.
Oo, belli ki bu kamp yapmaktan falan hiçbir şey anlamıyor. Peki hanımefendi, aç kalmanıza da izin veremeyeceğim sonuçta. Tam olarak bir kereye mahsus ne istediğinizi bana söyleyin, hepsini bir getireyim ben.
Tamam, not alın lütfen, her şeyi söyleyeceğim şimdi size.
Tamam. Alayım ben siparişinizi.
Neyse evladım, ben gidiyorum. Bu kalsın sende, sonra yine gelirim, o zaman yaparız.
Ne istiyordunuz?
Süt.
Hemen vereyim. Kutu mu günlük mü?
Günlük lütfen.
Tamam. Şeker, mısır unu. Tamamdır hanımefendi. Fıstık ezmesini de koydum. Siparişiniz bittiyse getireceğim. Evet, konum atın lütfen. Teşekkürler. Evet. Konumu da attı. Hemen haritadan açalım. Oluştur bakalım rotayı. Evet. Motosiklet kullanacağım için kask çok önemli. Evet. Hadi gidelim bakalım. Hoppa. Şu taraftan gösteriyor. Hadi. Hadi. Motor bile zorlanıyor buradan çıkmak için. Burası çok yüksek. Frenler tutmayacak.
Uf, ay çok acıktım. Resmen karnım şu an gurul gurul ediyor yani. Nerede kaldı bu? Kaç saat oldu? Eğer biraz daha getirmezse siparişlerimi hemen bir story çekeceğim ve hakkında hiç şeyler söylemeyeceğim yani. Ay! Ay kim var orada? Ay kim var orada? Ay! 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 Siz de kimsiniz?
Bacağım çizildi. Hanımefendi.
Evet.
Siparişlerinizi getirdim.
Ay marketçi hanımefendi siz miydiniz? Niye seslenmiyorsunuz? Ödüm koptu burada. Neyse.
Dediğim her şeyi koydunuz mu? Getirdiniz değil mi her şeyi?
Evet.
Ay, o kadar çok acıktım ki. Niye bu kadar geciktiniz acaba?
Hanımefendi buraya gelene kadar tam 2 tane tepe ve sonrasında ise 10 kilometre yürüyerek motoru bıraktım ve patika yoldan geldim.
Hı hı. Ay çok açım. Neyse tamam.
Ödemeyi alayım ben efendim. Hesabınız 1350 para.
Tamam. Evet. Şöyle diyeceğim ben.
Nasıl?
Hı? Kartla işte ödeyeceğim.
Kartla.
Evet.
Hanımefendi, neden bana sipariş verirken söylemediniz kartla ödeyeceğinizi? Ben nakit ödersiniz diye yanımda post cihazı getirmedim.
Ha. Peki bu kart oluyor mu?
Hanımefendi kart geçmiyor diyorum. Kart yok, post cihazı yok. Yani neremle çekeceğim acaba?
Ha, ne bileyim, söyleniyor mu öyle, ben bilmiyorum. Ben hep kartla ödüyorum.
Siz bunları alın hanımefendi. Yiyecekler de burada kalsın.
Evet.
Bu gece burada mısınız?
<laughs> Evet. <laughs> Daha geleli 2 saat oldu da.
Ah, hiç sanmıyorum ama ben tekrar bu yolu bugün geri gidip tekrar geri gelmem.
Hı hı.
O yüzden yarın siz burada olursanız eğer bana yeniden telefon açın.
Hı hı. Hı hı.
Ben post cihazını getireyim. Büyük ihtimalle de yarın tekrar başka ihtiyaçlarınız olur.
Hı hı.
Bana sipariş verirsiniz, onları da getirmiş olurum.
Hı hı. Tamam. Teşekkürler.
Tamam, iyi kamplar.
Tamam.
Dikkat edin kendinize.
Teşekkürler size. Kolay gelsin.
Tamam.
Evet. Hemen yeni bir story çekeceğim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Kampım muhteşem geçiyor. Gerçekten yiyecek içecek siparişi verdim. Şimdi karnımı doyuracağım. Sonra yine görüşürüz. Bye. Ama o benim istediğim kinoalı şeyi getirmemiş, kurabiyeyi getirmemiş. Hemen geri aramalıyım. Hemen geri aramalıyım.